Merhaba. Yine giriş yapamadık ya.
Siz belki de hiç kaza yapmadınız.
Bugün arkadaşlar hardcore'a başlayacağız.
Veya büyük bir ihtimalle bir felaket de yaşamadınız. Ama birileri yaşıyor.
Şu zorluğu ayarlayayım.
Peki onlar sizden daha mı şanslı? Sizce bu bir tesadüf mü yoksa kazaların ya da felaketlerin arkasında olasılık hesapları mı var?
En son oynadığımızda şu aydınlığı açak biraz.
Köpek balığı saldırısına uğramak, dev dalgalarla karşılaşmak, bindiğiniz deve kuşunun sizi sırtından atması ya da şehirde yürürken başınıza bir şeyin gelmesi ihtimalini hiç merak ettiniz mi?
Zorluk hangisi? Game'de miydi?
Neyse ki şu an fazla kaygılanmanıza gerek yok. Çünkü evde televizyon izlerken başınıza bir kaza gelme ihtimali sadece 100 binde bir.
Ve şeyle oynayacağız.
Bu nedenle biz olasılıkları hesaplarken siz arkanıza yaslanıp rahatlayabilirsiniz.
Windows 10 şeydi. Bilgisayar sürümüydü. Şu kamerayı da değiştirdim. Yani dediğim şey bu.
Dünyada her an milyonlarca insan diyet yapıyor.
Bu mod.
Yine de büyük bir çoğunluğu başarılı olamıyor.
Yani kamera böyle mi ayarlanıyor?
Peki diyetleri daha başarılı kılmanın bir yolu olabilir mi?
Son video 7 dakika sürmüş.
Bilim adamları artık bunun çözümünü buldu.
Tek bölümde hayatta kalmaya çalışmıştık.
Öncelikle diyete yeni bir yaklaşım getirmek gerekiyor. Hepimiz için kişisel bir diyet hazırlanmalı.
Şunu böyle.
Bunu yaparken genlerimiz, hormonlarımız ve psikolojimiz dikkate alınmalı.
Ve ciddi tekstil pack'le devam ediyoruz.
Bu yeni gelişmeyi ilk kez teste tabi tutacağız. Çığır açacak ulusal bir deney düzenleyeceğiz. 75 aşırı kilolu gönüllüyü alacak, onları beden ve psikolojilerine göre şekillendirilmiş özel diyetlere sokacağız.
Beyaz ağaç olmasına rağmen turuncu gösteriyor. Ne oluyor? Yani zor olsun diye bunu da kullanacağım. Şey üstüne bassak alalım. Ben tutamıyorum. Tutulmuyor ha. Yap bir tane topla. Baya zor olacak ya.
Nereli olursan ol, nasıl yaşarsan yaşa.
Buna da hiç alışık değilim. Şimdi ben biliyorum buna iş.
İnsana dair tüm hikayeler TRT Belgesel'de.
Ya birine en sonunda.
Şimdi ya bana çok yabancı olan kürek, odun lazım. Koy bunu buraya. Bayağı zor bir şey ya.
Birleşmiş Milletler Mülteciler Yüksek Komiserliği'nin verilerine göre Anbar vilayetinin büyük bölümünü kuşatan IŞİD'in 17 Mayıs 2015 tarihinde Ramadi'yi tamamen ele geçirmesiyle birlikte bölgeden kaçanların toplam sayısı çatışmaların başladığı Nisan ayından bu yana 180 bine ulaştı.
20 saatin ardından bir tane kazma yaptım.
Ramadi'den kaçtıktan sonra Bağdat hükümetinin dayattığı zorlu evrak prosedürleri yüzünden daha büyük sıkıntılara maruz kalanlar ülkelerinin başkentine girebilmek için Bağdat'ta kendilerini destekleyecek bir kişiyi kefil göstermek zorundalar.
Şimdi maden var mı? Öldüğümüz zaman bitecek. Bayağı zor bir mod şeyle oynuyor ya. Her yerde çöl bilmem neler.
Bağdat'tan kendilerine kefil gösteremedikleri takdirde Vizeviz Köprüsü'nden geçseler bile başkente giremiyor, köprünün bitimindeki kamplara yerleşmek zorunda kalıyor.
Ya bir tane de kürek yapak. Deniz kumuymuş bunlar.
Irak güvenlik birimleri eldeki imkanlar çerçevesinde on binlerce insana barınma olanağı sağlamaya çalışıyor.
Hop buraya bundan. Parmağım değmiyor ki. Benim koca ellerim.
40 gündür bu kampta kalıyoruz. Şimdiye kadar hiçbir yetkili bizi ziyaret etmedi.
Ya bir tane de kılıç mı yapsam?
Kudurmus'tan başka gelen olmadı. Seyyid Sistani bize yardım gönderdi ama devletten hiçbir şey gelmedi. Hiçbir şey göndermediler. Özellikle kadınlarla çocukları zorda tutuyorlar.
Buraya da kılıç.
Halkın nehri geçmesine izin vermiyorlar. Köprüden geçirmiyorlar. Bağdat'a gitmek için kefil lazım. Kefil bulamayan başkente giremiyor. Biz gittik ama geri gönderdiler.
Şimdi kılıcımız, her şeyimiz hazır.
Şehre sokmadılar. Biz de buraya geldik.
Şimdi kürekler işte maden yeri.
Irak devletinin derhal Anbar'a girip kurtarmasını istiyoruz. Ancak o zaman geri dönebiliriz. Burada herkes bizi kazıklamaya çalışıyor. Adamların hepsi fırsatçı. Ancak seçim olacağı zaman ortaya çıkıyorlar. Sadece kendi ceplerini düşünüyorlar, o kadar. Kimsenin halkı düşündüğü yok. IŞİD bölgeyi ele geçirince hepsi karısını alıp Erbil'e kaçtı. Anbar'da ne olup bittiği umurlarında değil. Bizi kurban ediyorlar. Haşdi Şabi ile askeri birliklerini seferber edip Anbar'a girmesini istiyoruz.
Temizleyek.
Artık sadece askerle güvenlik kuvvetlerine güveniyoruz. O kadar. Bu Artık askerle polisten başka hiç kimseye güvenmiyoruz. Ramadi'ye giren adamların yönetimini reddediyoruz. Şu anda Anbar'ı ele geçirmiş bulunan adamları istemiyoruz.
Bunlar neymiş?
Orada kendi güvenlik kuvvetlerimizi istiyoruz.
Drone. Dronit. Ama bayağı da güzel dekorasyon şeyine benziyor şeyler.
Anbar'ı geri alın. Biz de evimize dönelim. Biz bir an önce evimize dönmek istiyoruz.
Texture pack olduğu için.
Hepsi bu. Teşekkür ederim.
Maden de yapalım. O en sonki hardcore videomuzda tam 7 dakika sürdü hayatta kalmamız. Şu an bayağı sürer sanırım. Emre de çekmişti de eski kanalında. Neden bitirdi onu da bilmiyorum. Biraz taştır. Hemen küçük bir ev yapalım. Başımızı içine koyacak kadar. Daha akşam değil ama. Yani challenge gibi bir şey yapıyoruz. Bunun nasıl olayı? Ve bana daha fazla önerebilirsiniz böyle şeyleri. Şimdi topraktan yaptık ama ilk bölüm için. Çünkü önce bir şey için pek şey yapmıyorum. Şimdi al şu şeyi. İnek var, yemek bize lazım.
Şu anda Irak'ta kimilerine göre 3,5 milyon, kimilerine göre 2,8 milyon yerlerinden edilmiş insanlar var. Bu insanlar Irak'ın kuzeyine gitti. Necef, Kerbela, Hille, Vasit hattına geldiler veya bir kısmı da Bağdat'a geldiler.
Yemek çıktı mı? Tamam.
Dolayısıyla Irak şu anda ciddi bir insani krizle karşı karşıya.
Onun için 1090 modu bizi çok zorlayacak.
Türkiye daha Musul saldırısından itibaren Irak'a yardım elini uzattı. Önce Türk Kızılay'ı, TİKA, AFAD ve gönüllü bazı sivil toplum kuruluşları, bazı yerel idareler Musul'ün günden itibaren Musul'un kuzeyine insani yardımlar gönderdiler.
Onu sırf zorluk olsun diye açtım.
Bugün itibariyle 1000'den fazla, 1000 tır dolusu insani yardım gönderdiğini Irak'a söyleyebiliriz.
Deniz kumu değil.
Yine Irak'ın kuzeyinde yoğunlaşmak üzere Türkiye 3 tane kamp kurmuş ve bunları otoritelere devretmiştir.
Çok çirkin gösteriyor. Bu da betonu andırıyor.
Aynı şekilde Kerkük'te bir kampın kurulmasına katkıda bulunmuştur. Ve şu anda bu 4 kampta aşağı yukarı 40 bin civarında Iraklı'nın barındığını söyleyebiliriz. Bunun yanı sıra Türkiye 2014 yılı başında Anbar'da meydana gelen kriz sırasında da Birleşmiş Milletler kanalıyla yerlerinden edilmiş Anbarlılar için yaklaşık 1 milyon dolarlık bir yardımda bulunmuştu.
İşte çatı. Kimden geldi?
Geçmişte Musul'a yönelik de maddi yardımları vardı.
Emre'den geldi.
Şu anda Türkiye'nin yardımları yine devam ediyor artarak, hatta Türkiye'nin Irak'a en fazla yardım yapan ülkelerin başında geldiğini söylememiz de mümkün.
Aklımı aldı ya.
Bugün itibariyle söylediğim gibi 1000 tır dolusu insani yardım ulaşmış durumda.
Ve arkadaşlar bugün
Ayrıca birkaç gündür Türk tırları tekrar Anbar'a yoğunlaştı.
Minecraft'a ayı eklendiğini öğrendim.
210 tane çadır ülkemizden yola çıkarıldı ve Irak makamlarına teslim edilmek üzere.
Şimdi
Bugün de Anbar'ın dışındaki Düzedüz Köprüsü'nde 500 ev, 500 aileye insani yardımda bulunuyor ve bu yardımlar daha çok gıda yardımları ve temizlik maddelerinden oluşuyor.
böyle yapalım da. Şimdi ocağı nasıl yapacağız?
Türkiye'nin çabaları Irak'a her konuda devam ediyor. Türkiye DAEŞ'la mücadelesinde Irak'ın yanında. Türkiye yabancı terör savaşçılarının Irak'a gelişi, Suriye'ye gelişi konusunda da üstüne düşeni yapmaktadır.
Ya bayağı zor ya.
Bugüne kadar 13.800 civarında yabancı terörist savaşçının Türkiye'ye girişi yasaklanmış durumdadır. 1500 DAEŞ'li terörist Türkiye'den sınır dışı edilmiştir.
Çok
Türkiye-Irak, Türkiye-Suriye sınırında da gerekli güvenlik önlemleri had safhadadır ve buranın daha iyi kontrol edilmesi, Suriye ve Irak'a gidecek DAEŞ mensuplarının engellenmesi konusunda da Türkiye elinden geleni yapmaktadır.
Ne, Emre üzgünüm. İşim var. Ya ne kadar da zor bir şeymiş ya.
Tabii buradaki başarı özellikle kaynak ülkelerle yapılacak istihbarat işbirliğine bağlı.
Tövbe tövbe.
Ne kadar fazla istihbarat işbirliği yapılırsa terörle mücadelede ve yabancı terör savaşları konusunda o kadar başarılı olacaktır.
Bir hoca
Söylediğim gibi Türkiye Irak'ın tümünü kucaklamaktadır. Sadece ekonomide değil, güvenlik konusunda, insani yardım konusunda her konuda elinden gelen desteği vermeye çalışmaktadır.
25 saat sonra, 24 saat sonra bir ocak. Tamam şimdi üstümüze yakacak bir şey. Akşam oldu mu oldu. Bir tane kömür yapsak bize idare eder.
Yemek piştiği zaman alalım bildirimleri. Videodayım diyerek de videodayım, mesaj atma. Mesaj. Mesaj atma. Atma, no. No. Ben de noob'um adı. Tamam. Şimdi şu yemeğe koyalım buraya. Şimdi bunu parçalamamız lazım. Ya şimdi çıldıracağım. Nerede bu kapısı? Buranın. Çıldırttın beni ya. Ölürsek de ölelim ya.
Burada sıcakla ölüm arasında sıkışıp kalmış durumdayız. Aklınıza gelecek en kötü şartlarda yaşıyoruz.
Bu ne böyle?
Ne doğru dürüst suyumuz var ne de başımızı sokacak bir gölgelik. Güneşin altındayız. Çoluğumuz çocuğumuz hasta oldu. Hastalık yayılıyor. Başbakan'a sesleniyoruz.
Prim yapma lan.
Arap ülkelerine sesleniyoruz. Bizi idare eden büyüklerimize sesleniyoruz.
Bir beş normal arkadaşlar bizim şeyimiz ya.
Arap kardeşlerimize sesleniyoruz. Bize yardım eli uzatsınlar. Bu çileden kurtulabileceğimiz bir yer bulsunlar.
Birbirimize prim yapıyor.
Evet, derdimize bir an önce bir çare bulunmasını istiyoruz.
Çözüm istiyoruz de, çözüm öneriyoruz.
Yiyeceğe, yiyeceğe ihtiyacımız yok.
Süper oldu ya.
Kendimizi bir şekilde doyuruyoruz.
Umurlarında bile değil.
Ölüm korkusu duymadan dayanabileceğimiz bir yere ihtiyacımız var.
Baya zor bir şey.
Birilerinin bize kulak vermesini istiyoruz. Burada çoluk çocuk hepimiz perişanız.
Kapat.
Dünyanın bütün iyi insanlarına sesleniyoruz. Bize sahip çıkın. Yerinden yurdundan olmuş korkunun acı içindeki bu halka sırt çevirmeyin.
Mouse falan mı alsaydım ne istedim.
Oraya gidiyoruz, bizi hakaret edip itip kakıyorlar. Burada da itilip kakılıyoruz.
Tamam.
Orada da aşağılanıp itilip kakılıyoruz.
İki tane meşale.
Sonuç alamıyoruz. Sonuç alamıyoruz.
Dışarıya aydınlatak.
Buraya geldiğimizden beri uğramadığımız hakaret kalmadı. Biz çare arıyoruz.
Evet, çare arıyoruz.
Bize yaşayabileceğimiz bir yer göstersinler istiyoruz.
Tamam.
Bize yardım etsinler istiyoruz.
Sabaha kadar burada bekleriz.
Türkiye'den bize yardım eli uzatmasını bekliyoruz.
Türk hükümetinin bize yardım etmesini istiyoruz.
Ama bayağı zor bir şey arkadaşlar ya.
Mültecilere yardım etsinler. Bizi orada bırakmasınlar.
Bizim başbakanı da söyle.
Haydar Abadi.
Sayın Abadi, devlet büyükleri, bizim derdimize bir çözüm bulun.
Şimdi bakalım her şey düzgün.
Bize bir yer göstersin. Hastayız, yorgunuz, bittik. Baskı altındayız, aşağılanıyoruz.
Tamam, videoyu bitirelim burada.
Can güvenliğimiz yok.
Böyle devam edersek hiçbirimiz hayatta kalamayız.
Bayağı uzun oldu.
Çaresiziz. Kimse kulak